Bazen ChatGPT'ye bir şey soruyorsunuz ve çok saçma yanıtlar veriyor. Örneğin dolar euro kurunu soruyorsunuz. Bir yıl önceki dolar euro kurunu veriyor. Veya eczaneyi, nöbetçi eczaneyi soruyorsunuz. Size 6 ay önceki kapanmış bir eczaneyi söylüyor. Çünkü aslında yanlış modda soruyoruz arkadaşlar. ChatGPT'nin bu tarz güncel işler için kullanılması gereken modu web'te arama. Yani aşağıda bu gördüğünüz artı butonuna basıyorsunuz ve web'te aramayı seçiyorsunuz. Eğer uçak bileti arıyorsanız, otobüs bileti arıyorsanız, bir filmin saatini, bir maçın hangi kanalda yayınlanacağını veya elektrik fiyatlarının ne kadar olduğunu, yani bir şeyin yanına şu an, bugün veya bu hafta gibi yakın vadeli bu tarz kelimeleri o sorunun sonuna koymanız gerekiyorsa o zaman arkadaşlar normal ChatGPT'nin normal modunda değil, web modunda olmanız gerekiyor. Bu sayede ChatGPT size daha doğru, gerçeğe çok daha yakın sonuçlar veriyor. Bu neden böyle gerçekleşiyor? Yani neden ChatGPT güncel verileri ille de web search'te daha iyi veriyor? Çünkü yapay zeka araçlarını belli bir noktada eğitiyorlar ve o eğitmeyi de bir yerde sonlandırıyorlar. Yani buna da cut-off, training cut-off diyorlar. Belki de 6 ay önce bir training yaptı, bir eğitim aldı ChatGPT o konuda ve o bilgi hala doğru zannediyor. Ama biz güncel verileri almak istediğimizde bu sefer web aramasını kullanıyoruz ki web aramasından bir şeyleri çekip çıkartalım. Bunu her zaman mantığını anlatıyorum ki yeni bir şey araştırdığınızda sadece bu bile bir fark yaratabilir. İş fikirleri arıyorsunuz. ChatGPT gibi, Gemini gibi LLM'ler işte Reddit'e bakar, forumlara, bloglara, başarılı olmuş işlere falan ama güncel bilgiye bakmadığı için eğer siz bunu web research'le, web'te aramayla entegre ederseniz kimsenin bulmadığı farklı fikirleri veya farklı bakış açılarını da bulabilirsiniz. O yüzden yapay zekanın kafa yapısını anlamak bizim yapay zekadan maksimum verim almamızı sağlıyor. Şimdi biraz da diğer modlardan bahsedelim arkadaşlar. Mesela derin araştırma modu. Derin araştırma modunu daha kapsamlı birden çok konuyu karşılaştırmak istediğiniz durumlarda kullanıyorsunuz. Örneğin diyelim ki ChatGPT'ye diyorsunuz ki ben yurt dışındaki şu üç rakibimin fiyatlarını ve ürünlerini kendi ürünlerimle karşılaştırmak ve detaylı bir rapor çıkarttırmak istiyorum. Bu durumda ChatGPT'nin Deep Research yani derin araştırma modunu kullanıyorsunuz. Veya herhangi bir akademik çalışma yaptığınızda o konuyla ilgili detaylı bilgilere erişmek istediğinizde yine Deep Research'ı kullanıyorsunuz. Thinking yani düşünme modunu ne zaman kullanıyoruz? Daha stratejik kararlar almak istediğimizde. Kısacası bir şeyin başına nasıl geldiğinde. Yani ben şu ürünü ölçeklemek istiyorum veya bu ürünle ilgili reklam yapmak istiyorum, stratejimi belirlemene yardımcı olmak istiyorum. Bunu nasıl yaparım dediğinde, yani nasıl sorusu geldiğinde o durumda düşünme modunu kullanıyoruz. Peki instant yani hızlı modu ne zaman kullanıyoruz? Basit sorulara hızlı cevaplar almak istediğimizde. Yani Türkiye'nin yüz ölçümünü Türkiye'nin yüz ölçümünü öğrenmek için saatlerce beklemek istemeyiz, değil mi? Hemen tak diye bellidir ve Türkiye'nin yüz ölçümü sürekli değişen bir şey değil. Veya bir nehrin uzunluğunu veya bir matematik problemini bulmak istediğimizde o zaman da hızlı modunu, yani instant modunu kullanıyoruz. Kısacası o cep telefonunuzun altında o küçücük artı tuşunun olduğu yer var ya, sizin doğruyla yanlış arasındaki çizginiz. ChatGPT'nin doğruyla yanlış bilgi verme, hızlı ve yavaş cevap verme noktasındaki çizgisi. Aslında yapay zeka araçlarını herkesten daha iyi kullanmanın yolu çok ufak ayrıntılarda gizli ve bu ufak ayrıntıları kanalda paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorumlarda kendi yöntemlerinizi topluluğumuzla paylaşmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bazı modlar var ki onlardan da bahsetmemek olmaz. Bir tanesi öğrenme modu. Eğer bir şey öğrenmek istiyorsanız ChatGPT ile birlikte doğrudan soru sorup cevap alarak hızlı bir şekilde öğrenmenizi sağlar. Kendini öğretmeye optimize etmiş bir mod diyebiliriz buna. Yine imaj modu. İmaj üretmek istiyorsanız direkt imaj modunu seçin. Sizin için imajlar üretebilir. Burada da aslında üretmek istediğiniz imajın promptunu da ChatGPT'ye sorabilirsiniz. Ben genelde şöyle yapıyorum. ChatGPT'ye diyorum ki işte beni böyle bir doğada şaşkın bir şekilde göster. Promptum bu. Bu promptu düzelt diyorum. Bu bana bu promptla ilgili daha detaylı düzenlemeler yapıyor. İşte açısını soruyor, geniş açımı, dar açımı, ışık nasıl olsun vesaire. Ve daha sonra o promptu imaj moduna gidip yapıştırıyorum. Aslında modlar arası geçiş ve modları kendi amacında kullanmak benim aradığım sonuca, istediğim sonuca çok daha başarılı sonuçlara erişmemi sağlıyor arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Bugün böyle tarihi bir köprünün altında, güzel akan bir nehrin yanında aslında konuştuk.